Zekeriya Beyaz kimdir? Profesör, din adamı, akademisyen Zekeriya Beyaz, 1 Mart 1938 tarihinde Gaziantep'te doğmuştur. İlkokulu Gaziantep'te okudu. Ortaokulu ve liseyi Kahramanmaraş İmam Hatip Lisesi'nde okudu. 1 Mart 1963 tarihinde Nizip Ulu Camii'nde imam olarak göreve başladı. Daha sonra 1972 yılında İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü'nü bitirerek mezun oldu. Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı olarak 14 yıl İmam Hatiplik, vaizlik ve müftülük görevlerinde bulundu. 3 Mart 1977 tarihinde bu görevlerinden istifa ederek ayrıldı, uzun bir süre serbest yazarlık ve gazetelerde köşe yazarlığı yaptı. Bu sırada yüksek lisans için İstanbul Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde eğitimine devam etti ve 1985 yılında, İslam Hukuku ve Türk Medeni